İkinci Dünya Savaşı, pazarlama iletişiminin gücü konusunda en çarpıcı örneklerinden birine sahne olmuştur. Amerika Birleşik Devletleri'nde yürütülen ilk pazarlama iletişim kampanyası, savaşın doğası gereği sadece düşmanı yenmeye odaklanmıştır. Bu kampanya, halkta savaşın gerekliliği hakkında bir kamuoyu oluşturmayı ve herkesin bu sürece katılması gerektiğini vurgulamayı hedeflemiştir. Kampanyanın en önemli özelliği, geniş kitleleri kapsayan bir yaklaşımla tasarlanmış olmasıdır. Gençler orduya katıl mesajıyla cepheye çağrılırken, yaşlılara bulundukları yerleri koruma görevi verilmiştir. Kadınlar için ise savaş işi olarak tanımlanan görevler belirlenmiştir. Bu şekilde toplumun her kesiminin savaşa bir şekilde dahil olabileceği hissi yaratılmıştır.
Join the army! Protect our homes. War work.
Bu pazarlama kampanyası mesajlarını yaymak için dönemin tüm kitle iletişim araçlarını etkili bir şekilde kullanmıştır. Basın yayınlarından kitaplara geniş bir yelpazede mesajlar halka ulaştırılmıştır. Hatta o dönemde popüler olan yiyecek paketlerinin üzerinde bile düşman güçlerini yenmek denerek mesajın kalıcılığı sağlanmıştır. Böylece pazarlama iletişimi sadece tüketiciyi değil, tüm toplumu belirli bir amaç doğrultusunda harekete geçirme gücünü ortaya koymuştur. Bugün pazarlama genellikle ürün ve hizmetleri tanıtan, tüketicileri satın almaya teşvik eden bir araç olarak görülse de İkinci Dünya Savaşı örneği bize çok daha derin bir gerçeği gösteriyor. Pazarlama iletişimi sadece ticari bir faaliyet değil, aynı zamanda toplumları birleştiren ve onları tek bir hedefe yönlendiren güçlü bir sosyal ve politik araçtır.